Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere bankaya gitmeden Ziraat Bankası hesabı nasıl açılır onu göstereceğim. Arkadaşlar öncelikle Ziraat Mobil uygulamamızı indirmemiz lazım bu hesabı açabilmek için. Hemen Play Store veya App Store'dan bu uygulamayı indirebilirsiniz. İndirdikten hemen sonra uygulamamıza giriyoruz. Şimdi uygulamaya girdikten sonra hemen bakın giriş yap veya ziraatli olmak istiyorum seçenekleri var. Hadi buraya da bakmazsak bile sağ altta diğer işlemler var. Bakın burada müşterimiz olun seçeneği var. Buradan veya bakın bu ziraatli olmak istiyorum seçeneğinden biz başvuru yapıyoruz. Şimdi ziraatli olmak istiyorum diyelim. Daha sonra bireysel müşteri olmak istiyorum, en baştaki onu seçiyoruz. Eğer firmaysanız diğerini seçebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar buraya geldik. Öncelikle biz kimliğimizin arka yüzünü okutacağız. Daha sonra kimliğimizin ön yüzünü okutacağız ve bu işlemi tamamlayacağız. Şimdi bu kutucukları dolduracağız. Bakın biyometrik veri onayı, bunu da tamamladık. Devam yapıyorum. Şimdi diyor ki kimlik kartınızı hazırlayın. Arkadaşlar şimdi bu işi bazen yapamayanlar var. Öncelikle bunu söyleyeyim. Telefonunuzun NFC özelliği olması lazım ve açık olması lazım bu işlemi yapabilmeniz için. iPhone telefonlarda genellikle açık oluyor zaten. Benim şu an telefonum mesela fabrika çıkışlı açıktı. Ama açamayan varsa ben videosunu çektim iPhone telefonlarda ama Xiaomi'leri bilmiyorum gerçekten. Şimdi arkadaşlar NFC'si olmasına rağmen kimlik kartını okutamayanlar var. Ben onu anlatacağım. Şimdi bu konu hakkında mesela siz fotoğraf çeker gibi NFC okutmaya çalışıyorsunuz. Kimlik kartını okutmaya çalışıyorsunuz. Arkadaşlar kamerayı çok yukarıda tutuyorsunuz. Bakın dikkatli bakın. Telefonun bir altına eğilin o kimliği okuturken. Kamera tam kimliğin ortasına gelecek. Bakın telefondaki kameralar var ya, o tam kimliğin ortasına gelecek. Daha sonra bu okutur. Ben de bu şeyi denedim, okuttum. Yani kısacası ben hemen buradan devam yapıyorsunuz. Öncelikle kimliğin zaten arka kısmını okutuyorsunuz. Daha sonra ön kısmını okutuyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra ise size kameranın ön selfie modu açılıyor. Sizin yüzünüze bakıyor. Biyometrik fotoğrafınızı alıyor. Daha sonra ise bu hesabı açmış oluyorsunuz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.